Kotlin ile HackerRank soruları çözdüğümüz video serisine hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Divisible Sum Pairs adlı probleme bakacağız. Hadi gelin başlayalım. Soruda diyor ki size bir array verilecek ve bu verilen array'in içinde e, tüm ikililere bakacaksınız. Bu ikililerden kaç tanesi size verilen k değerine tam bölünebiliyor? Bunu bulacaksınız ve bunun sayısını döneceksiniz diyor. Yani burada böyle bir trick, bir kolay bir çözüm yok. Gerçekten tüm ikililere bakmamız gerekiyor. Burada altı tane sayı varsa altı çarpı beşten otuz tane ikili var. Bunların hepsini tek tek dolaşıp bunların hangileri K'ya tam bölünüyor bunu bulmamızı istiyor. İç içe iki for döngüsü ve bir sayaçla bunu yapabiliriz. Daha güzel bir yöntem de belki vardır ama benim aklıma gelmedi. E, hemen bunu bir kodlayayım. Zaten yeterince basit ve yeterince performanslı, yeterince güzel görünen bir çözüm olacağını <laughs> düşünüyorum. Bunu IntelliJ I D E A'da kodlayalım. Evet, dediğim gibi iki tane for döngüsü olacak. Bunlardan ilki sıfırdan başlayıp e, n'e kadar gidecek. N eksi bire kadar daha doğrusu gidecek. zero until n diyebiliriz. E, içi, içerideki for döngüsü ise e, buna da j diyelim loop variable'a. Bu da i'den başlayıp e, n'e kadar gidecek. Şimdi bu çok standart bir taktiktir arkadaşlar. Eğer bir dizideki tüm ikilileri gezmek istiyorsanız e, o zaman J'yi i'den başlatırsınız ki hiç birbiriyle çakışmasın diye. Ve yine soruda da bize söylüyordu zaten i j'den her zaman küçük olacak diye. Dolayısıyla j'nin i'den küçük olduğu değerleri taramıyorsunuz. J'nin i'ye eşit olduğu değerleri taramıyorsunuz. Ee, onu da çıkarabiliriz bu arada. Yani j'yi i'den değil i artı birden başlatabiliriz. O zaman bu o anlama geliyor. Çünkü dediğim gibi yani i'ye eşit değerlere hiçbir zaman bakmayacağız. Böyle böyle e, bu iki değer asla aynı olamaz. E, ve j burada i'den hep daha küçük olur aslında. Ona bakmış oluyoruz. Ne olacak? Array'in i'ncisiyle array'in j'inci indeksinin, söylemesi garip oluyor, e, toplamı k'ya tam bölünüyor mu? Yani mod k eşittir eşittir sıfır mı? Burada işlem önceliği problemi var bu arada. Şu kısmın önce yapılmasını e, bu şekilde e, yapmanız gerekiyor. If ile buna bakacağız. Ve bu şart eğer doğru ise o zaman bir counter'ımız olacak. Bu counter'ı bir arttıracağız ve en sonunda bu counter'ı döneceğiz. Bu çözüm bakalım çalışıyor mu? Atladığım bir şey var mı? E, kontrol etmek için bunu HackerRank'e kopyalayıp tüm testleri geçiyor mu bakacağım.
Evet. Tüm testleri geçti gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu haliyle e, bence çözüm yeterince güzel ve temiz. Yani Kotlin'in standart library fonksiyonlarıyla e, bu aynı işi yapabilmeniz için e, kırk takla atmanız lazım açıkçası. Çünkü burada bir Cartesian product olayı var. Nasıl yapardık standart library fonksiyonlarıyla? Mesela şöyle bir şey olabilirdi. Sıfırdan n'e kadar olan bir aralıkla sıfırdan n'e kadar olan yine başka bir aralığı kartezyen olarak çarpardık. Yani n kare tane sonuç verirdi bize. Sıfırdan beşe kadarsa yirmi beş tane pair olurdu. Bu pair'lardan e, first'ü second'ından küçük olanları filtrelerdik. Bunların içinde de yine e, array'in i'ncisi artı array'in j'incisinin mod k'sı sıfır olanları saydırırdık bunun üzerinden de. Yani bundan daha da güzel olmazdı çözüm. O yüzden bu videoyu burada bitirebiliriz. Bununla şimdilik e, ben tatmin oldum. Eğer sizin daha güzel bir çözümünüz varsa ya da farklı farklı çözümleriniz varsa ya da Kartezyen'i e, güzel böyle map'lerle, flat map'lerle falan yazda, yazdıysanız aşağıya yorum olarak lütfen gönderin. E, diğer arkadaşlar da görsün, ben de göreyim. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi her zamanki gibi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.